Derin.
Anne şimdi sütümü bırakayım geleyim.
Tamam, bırak gel. Derin. <gasps> Bu kim?
Kedi.
Evet, adı var mı?
Yok bilmiyorum.
Ne koyalım?
Bir tane daha derim olsun.
Ama Derin olmaz ki, bir tane Derin yeter bize. Bunun adı ne olsun, ne olsun?
Pembe.
Bulamadım. Kedimize isim arıyoruz.
Çınar.
Derincim, çok tatlı bu kedin ama senin.
Evet.
Ay çok tatlısın sen. Derin, kaldırsana bakalım, dur azıcık. Bir isim bulamadık. Ne isim verelim?
Ama geldi şimdi kaldı.
Neden ama, baksana. Çok tatlı.
Tamam. Onu bir şimdi ben böyle tutacağım diye düşecek sonra.
Evet. Evet.
Ama
Biz bir tontişi nereden aldık Derin? Veteriner abladan. Değil mi? Evet. Annesi ölmüş. Değil mi aşkım?
evet.
Baksana.
Evet. Sen sonra bana versin diyorsun.
Evet, biraz da Derin sevsin. Baksana.
Biraz da ben seveceğim.
Hı hı.
<laughs> Eminim. Kanattım mı bilmiyorum. <laughs>
Evet. Çok tatlısın sen. Ama bir isim bulamadık henüz.
Anne, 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 anne. Vermiyor bana.
Ablası derine de verir misin?
Gel aç kollarını böyle. Öyle değil. <laughs>
<laughs> Sarılacak ona.
Al bakalım.
Baksana Derin.
Tamam, çok şey yapma, öyle dursun. Heh, o sana koluna tüneyecek zaten.
Kuş mu bu tünesi? Bak. Çok tatlı değil mi?
Evet.
Ben de çok sevdim. Hadi bakalım ona bir isim bulalım. Ne olsun? Ne olsun onun adı?
Çınar.
Olmaz. Kedi ismi bulalım bence.
Çınar.
Evet, kedi bak. Aa, bak gördün mü? Alıştı bize.
Ama ya bende
Masaj yapıyor elleriyle.
Evet, masaj yapıyor.
kalsın.
Derin ablana masaj yapıyor. Düştün mü?
Mırlıyor.
Vermiyor bana.
Mırlıyor.
Vermiyor bana.
Mırlıyor, uykusu geldi. Bak hop yattı, gördün mü?
Vermiyor bana ya.
Hadi iyi geceler.
Benim de uykum geldi.
Evet. Senin bile uykun geldi. Evet, mır mır yapıyor. Çok tatlı. Hadi bakalım ona bir isim bulalım. Sonra ismiyle söyleriz.
Gel bu benim mesela. Hı?
Hı-hı.
Ay ne güzel.
Babasını önlüyorum.
Şarkı söylüyor. Bak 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 bak. Alıştı, gördün mü? Şarkı söylüyor.
Bir tane de bana versin ya. Ben de kalsın önce.
Peki.
Bana ver. Bana, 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 bana.
Hadi hoşça kal de.
Ya bana versin. Bay bay.
Bakar mısın? Uyudu. Bak sev istiyor.
Anne.
Tamam.
Tamam vereceğim bir dakika.